Merhaba sevgili Balık burcu, umarım iyisinizdir. Güneşi, ayı ya da yükselen burcu balık olan değerli arkadaşım, yirmi dört Kasım haftası için bu çekimi gerçekleştiriyorum. Size özel yorumlayacağım. İnşallah buradasınızdır. Tekrar kanalıma hoş geldiniz efendim. Sevgili Balık burcu, hiçbir şey tesadüf değil tabii ki. Eğer bu videoya denk geldiyseniz tekrar hoş geldiniz. Evet. Hazırsanız niyetinizi tutun lütfen. Niyetiniz niyetim olsun. Sevgili Balık burcu. Evet. Dileğin için biraz zaman var. Ee, biraz daha sabırlı ol bu dileğinin gerçekleşmesi için. Y harfi çıkmış. Yani er geç olacak gibi bu niyetiniz ama biraz daha böyle e, bir süre daha beklemeniz gerekiyor. Sevgili Balık burcu. Bekler sabredersiniz, gerçekleşiyor. Bir iş üzerinde gibisiniz. Ayva çıkmış ve bu işe çok emek vermişsiniz. Çok mücadele etmişsiniz. Merak etmeyin, kayda değer bir başarı var. Ve kazançta da bir artış gerçekleşecek. Bir para e, temin edeceksiniz. Aniden evlilik kararı alan bir aile üyesi, bu kardeşiniz gibi sevgili Balık burcu aniden alacak bu evlilik kararını. Hazırlıklı değil ama kardeşiniz. Bir şeylerden kaçıyor gibi, uzaklaşmaya çalışıyor gibi. O yüzden bu evliliği istiyor. Ama aile onay vermiyor gibi bu evliliğe. Biraz sorun yaşanabilir. Ama mutlu olacak mı? Olacak bu hanımefendi ya da beyefendi. Bir de ailede tedavi gören birisi var. Belki bu kişinin sağlık problemi e, uzun bir zamandır mı tedavi görüyor bu anneniz sevgili Balık burcu. Onunla ilgili de çok güzel sürpriz bir haber alacaksınız inşallah. Tedaviye cevap verecek kullandığı ilaçlar. Bir sınav, bir yarışma. Katılma düşüncesi içerisinde misin? Bu yarışma ya da sınavda, eğitim sınavı mı, kariyer sınavı mı, bir yarışmaya mı katılmak istiyorsunuz, derece mi almak istiyorsunuz? Belki de akademik bir sınavda olabilir. Çok güzel sonuç alıyorsun sevgili balık.
Yani bir ev alma düşüncesi var ama bulunduğun yerden ev almayı düşünmüyor gibisin. Başka bir şehirden ya da başka bir ülkeden bir ev bakma durumu var ve bu evi de buluyorsunuz bu hafta. Düşüncelerini kimseyle paylaşmıyor gibisin. Şu an aklından geçenleri. Ama paylaşacak ya da paylaşmak durumunda kalabilirsin düşüncelerini. Öğrenen insanlar var çevrende. Ay çıkmış bakın burada da. Planladığım bir seyahat var. Ve bu seyahat ya da bu yolculuğa daha önce çıkıyorsun. Ya da çıkmak durumunda kalabilirsin. Bazı olaylar var gibi. Çok şanslısın sevgili balık burcu. Hayati konularda güzel bir değişim var aslında. Bunun da habercisi. Yani kendinize sakladığınız özel bir konuyla ilgili, özel bir durumla ilgili bir şeyler ortaya çıkabilir. Böyle bir durumla karşılaşabilirsiniz. Ama zamanı artık çıkması gerekiyor. Gecikmiş. Bilinmeyene olan ilgin de çok fazla. Ve bilinmeyene olan ilgin seni uzaklara götürebilir. Uzak bir yolculuk, uçakla yapılan bir yolculuk gerçekleşebilir. Neyi araştırıyorsan, neyi merak ediyorsan. Böyle başka kültürler, yabancılarla bir iletişim içerisinde gibisin, bir alışveriş içerisindesin ve bu istediğine ulaşacağını da aslında gösteren bir büyük bir gizem var aslında burada. Hobi olarak böyle başladığınız bir şeyler var ya da bir hobinizi bıraktıysanız tekrar o yeniden o hobinize başlıyor gibisiniz. Umudunu kaybettiğin noktada bu hobinle ilgili de bir destek var, sizi destekleyen insanlar olacak. Yani belki aileniz istemiyor bu hobinizin devam etmenizi, üzerine düşmenizi ama bu hafta destekleneceksiniz. Çok kişi de sizi mi izleyecek, dinleyecek? Sevgili balık burcu, belki şarkı söylüyorsun, belki yazıyorsun, belki çiziyorsun, belki konuşuyorsun. Neyse, bu hobiniz bayağı kişi de, takipçi de artıyor. Amacım var, hedefim var ve bu amacına ulaşmak için de bu hafta elinden gelenin en iyisini yapacaksın. Becerilerinle aslında ön plana çıkıyorsun. Etkin pozisyonda bir kişi var ve bu kişi sizin tayininiz için mi, göreviniz için mi, iş için mi, yani eğitiminiz için mi, çok etkin bir pozisyonda bir kişi size destek oluyor.
Çünkü sen artık yönetilmek istemiyorsun sevgili balık burcu. Yönetici olmak istiyorsun. Belki kendi işinin patronu olma hayalin var. Böyle bir hayalin peşine düşmüş olabilirsin. O hayalini gerçekleştireceksin inşallah. Tabii ki yorumlar, genel yorumlar sevgili balık burcu. Yani kimseye bağlı kalmadan ilerliyorsun. Tek başınasın. Kimseye bağımlı değilsin, bağlı değilsin. Seni tutan hiç kimse yok. Sen ilerliyorsun. Şansın açıldığını da biliyorsun. Durduran da yok artık sevgili balık burcu. Önünüzde herhangi bir set yok. Ama bir tayin, bir görev değişimi, bir pozisyon değişikliği, bir atama gibi böyle bir konunuz varsa böyle bir değişiklik olabilir. Affedemediğin kişi kim? Bir beyefendi. Bu aileden biri gibi. Eşinizin mi sizin ailenizi affedemiyorsunuz bu beyefendi. Yaptıklarını unutamıyor gibisiniz. Ama kendisini affettirecek size bu hafta. Bir paket var elinde. İkinci bir evlilik gerçekleşebilir. Eğer ayrıldıysanız, boşandıysanız, evlilik korkunuz varsa bu korkunuzu bu hafta yeniyorsunuz. İkinci kez evlilik kararı alıyorsunuz ya da böyle birisi yoksa hayatında ikinci kez evleneceğiniz bu kişiyle bu hafta karşılaşabilirsiniz. Elinde bir belge var ve bu belge size birçok kapıyı açacak bir belge ve bu belgeyi almaya hak kazanıyorsunuz. Uzun süredir bu belge için sertifika ya da diploma da olabilir. Bu belge için savaş vermişsiniz ama sonunda alıyorsunuz. Böyle bir mahkeme ile ilgili bir karar artık size geliyor. Elinize kağıt geliyor bu mahkeme ile ilgili. İnşallah olumlu. Bir de okulu bırakan birisi var. Aniden okulunu bırakacak, bırakma kararı alacak. Sevgili balık burcu. Biraz ona üzülebilirsiniz. Ya da siz mi bırakma kararı alacaksınız? Ama aniden alınan bir karar, dikkatli alınması gereken bir karar. Sonrasında pişman olmamak için sevgili balık burcu. Çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için ve kanalımda olduğunuz için. Şu an sizin için bir aç, açılım gerçekleştireceğim. Evet, hazırsanız eğer bir niyet açılımı, kartları seçeceğim. Sizler adına seçiyorum ve yorumlayacağım.
Gerçekten sezgilerin sana farkındalık kazandırıyor. Sen aslında hissetmişsin bazı şeyleri sevgili balık burcu. Ama zaman zaman da kendi düşüncelerinle kendini sıkıştırıyorsun. Sınırlar çiziyorsun kendine. Bir konuda özellikle alma verme dengesi konusunda özellikle hak ettiğini alacaksın diyor kartlar. Bir bağımlılıktan kurtulacaksın. Belki de bir kötü alışkanlıktan kurtulacaksın. Bir yol planlıyorsun diyor kartlar ama bu plan dahilinde bir adım atmıyorsun. Adım atmamışsın ya da bu adımı atarsan planların tıkır tıkır işleyebilir. Evet sevgili balık burcu. Neyi bırakamıyorsun? Bırakma zamanı gelmiş. En büyük engelin bu zaten. Bırakamadığın neyse onu bırakman gerekiyor. En büyük engel bu. Bir kadından da çok büyük bir destek alacaksın. Kendine güvenen bir hanımefendi. Özellikle Koç, Aslan burçlarından olabilir bu hanımefendi. Ya da yay da olabilir tabii ki. Yani kadersel bir bağlantınız var bu hanımefendiyle. Evet. İç sesin doğru çalışıyor. Huzur seninle olacak sevgili balık burcu. Niyetin gerçekleşiyor. Çok teşekkür ediyorum efendim şu an beni dinlediğiniz için, kanalımda olduğunuz için. İnşallah mesajları almışsınızdır, size ait olan mesajları. Her hafta ben burada olacağım. Sizleri de bekliyor olacağım efendim. Burç burç yorum yapıyorum. Bu platformda ben çok keyif alıyorum. Sizler de keyif aldıysanız eğer beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Her yorum, her beğeni keşfete düşmemi sağlıyor. YouTube'da görünür olmamı sağlıyor. Değerli dostlarım, beni konuk ettiğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın efendim. Hoşça kalın.